Şunu açalım.
Emniyet Teşkilatı'nın önemli isimlerinden 1. Sınıf Emniyet Müdürü ve sanatçı Ahmet Sula, İskenderun'da Teknik Üniversitesi öğrencileri, vatandaşlar ve Emniyet Teşkilatı'yla bir araya geldi.
Söz, yazı ve resim sanatını harmanlayarak felsefi eserler üreten Ahmet Sula, aynı zamanda 1. sınıf emniyet müdürü olarak görev yapmaktadır.
İskenderun'da sivil toplum kuruluşunun davetlisi olarak İskenderun'a gelen 1. Sınıf Emniyet Müdürü, kaligrafi, tiyatro, müzik ve şiir gibi alanlarda oldukça başarılı çalışmalara imza atan Ahmet Sula, gençlere rehber ve ışık olmak için İskenderun Teknik Üniversitesi konferans salonunda sahne aldı.
Bütün çocuklar sanatçı doğar. İş sanatçı kalmasında. Biz büyükler yaş konum olarak büyük bir çoğunluğu bu çocuğu öldürmüştür. Bu da bizi samimiyetimizden, doğallığımızdan uzaklaştırır. Ben öyle birisiyim.
Gerçekleştirilen bu söyleşiye Hatay İl Emniyet Müdürü Kadir Gökçe, İskenderun İlçe Koordinatör Kaymakamı Miyase Demirkoparan, Arsuz Belediye Başkanı Asaf Güven, İskenderun Teknik Üniversitesi öğretim görevlileri, Hatay Büyükşehir Belediyesi İskenderun Koordinatörü Murat Yavuz Savaşçı, İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Levent Yılmaz, üniversite öğrencileri ile emniyet personeli katıldı.
Etrafı karlı dağlarla çevrili bir köyümüz varmış. Köyümüzde çığ tehlikesi olduğu için insanlar köy içerisinde kısık sesle konuşurlarmış. Yeni doğan çocuklarda özellikle anneleri doğar doğmaz ağlamadan dolayı, çığ korkusundan dolayı çocukların ağızlarını kapatırlarmış. Bundan dolayı kendi aralarında dahi sohbet edilirken sessizlikle çığ düşecek korkusu olduğundan dolayı asırlar boyu bu durum bu şekilde devam etmiş. Bir gün bir çocuk doğmuş, henüz daha ağzını kapatmaya bile fırsat kalmadan haykırmaya başlamış. Bir köylüler asırlardır devam eden bu çığ korkusundan dolayı panik halinde çığ düşecek diye bir panikleme yaşamışlar. Bakmışlar ki çığ düşmüyor. Yavaş yavaş sokağa çıkmaya başlamışlar, sohbetler edilmeye başlanmış, toplantılar olmuş, eğlenceler olmuş. Bugün o çocuk aramızda. Sayın Müdürümü ben alkışlarınızla sahneye almak istiyorum.
Evet. Protokol olarak gençler hoş geldiniz. Nasıl ama geldiğinizi fark ettim.
Gençlerin anlayacağı dilden söyleşiye başlayan Sula, milli ve manevi değerlerin çok önemli olduğunu, gençliğin kendine güvenerek üretime ciddi katkı sağlaması gerektiğini belirtti.
Çileli toprakların çocuklarıyız. Anadolu toprakları. Ve maalesef inanç ve kültürümüze aykırı olmasına rağmen Acayip bir dedikodu, haset, ocu şucu bucu böyle bir şeyimiz var. Gömmeyi, yermeyi çok severiz. La aslanım bir merhaba de, bir teşekkür et, bir tebrik et. Bunda da zayıfızdır. Aslımıza dönebilmek için size cömert ve adil olalım. Ben zaten bunu hak ediyorum. Sizden bunu alayım, bunu hatırlatmak için yaptım. Hata etmedim umarım. Hepsinden daha değerli ve önemli ülkemle, insanımla ve insanlıkla ilgili derdim var. Bu yaptıklarımın hiçbirini yapmadan rahat yaşayacağım bir hayat var. Rütbe, mevki, makam, şan, şöhret var. Fakat şöyle bir düşüncem var. Umarım sizlerin de işinize yarar. Diyorum ki oğlum bir gün öleceksin. Ve o gün alemleri yaratan, inandığım Rab, Allah sana sadece yaptıklarının değil, yapmadıklarının da hesabını soracak. O yüzden bunları yapmazsam beni bırakın sizleri, ne karım ne annem babam kimse savunamaz. Bu sebeple ki sizlerin hepinizin gözlerinizi farklı bir şekilde açabilmek için çaba sarf edeceğim. 20'li yaşlarımda şunu öğrendim arkadaşlar. Lan dedim, bu hayatta bütün mesele bilmektir. 20'li yaşlarımda sizlere yakınsınız. Bütün mesele bilmektir. Oku, araştır, bil. 30'lu yaşlarıma geldim. Anladım ki değil, bilmek değil, yapabilmek. Birçok şeyi hepimiz biliyoruz. Ama kaçımız yapabiliyoruz? Sonra 40'lı yaşlarıma geldim. Yok dedim, ne bilmek, ne yapabilmek. Bütün mesele fark etmek. Aha deprem mağduru bir sürü aziz kardeşim, evladım, annem, babam, abim, ablam var buralarda. Ve yakınlarınızda. Bilmiyor muyduk o enkaz yığınları, beton, demir yığınları altında binlerce, on binlerce değil insan can olduğunu biliyorduk.
Zaman zaman duygu dolu anların yaşandığı söyleşide 15 Temmuz hain FETÖ terör örgütünün ülkemize yaşattığı darbe kalkışmasına da değinen Emniyet Müdürü, devletin her zaman 18 yaşında olduğunu kimse unutmasın dedi.
Duymayanlar da duysun ki her zaman 18 yaşındadır. Devlette işler ağır yürür ama sağlam yürür. Baktı bir darbe girişimi var. Devlet refleks gönderdi. Bu abiniz, müdürünüz, polis müdür kimliğiyle tırnak içinde kızakta, kenarda tabir edilen bir yerde görevliyken devletin tuttu, aldı beni. Dedi ki terörle mücadele daire başkan yardımcısısın. Operasyonel önemli bir birim. Gittik. Tabi devlet bir arınma sürecinde bu hala devam ediyor. O yüzden size daha bu yaşlarınızda kim adamdır, kim değildir. Kim senden gözükür ama değildir. Kim gerçekten sendendir. Bunlara bir pencere açabilmek için çabalıyorum. Yalnız ve garip ülkem. O yüzden bakarsınız herkes bir yerlere yamanmıştır, küresel güç kapitalist sistem. Biz bir kenara atılmışızdır. Ama burada kalmayacak bu iş. İnşallah ölmeden o günleri de görürüm. Ervahı Ezelden, levh-i kalemden, levh-i kalemden, bu benim bahtımı kara yazmışlar. Bilirim güldürmez devri alemden, bir günümü 100.000 ara yazmışlar.
Yapılan konferans sonrasında ise Hatay İl Emniyet Müdürü Kadir Gökçe, meslektaşı Ahmet Sula'ya teşekkür çiçeği verdi.
Hepimize belli bir yol açtın, ışık açtın. Ayağına sağlık diyorum. Bütün buradaki katılımcılar adına teşekkür ediyorum. Saygılarımı arz ediyorum.